Minecraft çılgından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OSM oynayacağız. Manchester City aldım ikinci takım olarak. İlk takım Trabzonspor. Daha demin Çaykur Rizespor'la beraber kaldık. O ligde birinciydim. 7 galibiyet, bir beraberliğim var. O da en son benimki maçta şey oldum. Bugünkü videoyu da bunu çekmek istedim. Manchester City çekmek istedim. OSM stüdyolarına hoş geldiniz. Manchester City ve Aston Villa arasında oynanacak bu zorlu müsabakaya hazırız. Şükran bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Herkes hazır. Harry Manchester City 16. Direkt başlayalım maçı. Agüero kaçan fırsatı. Konsa sarı kart gördü. <clears throat> Hadi. Abi şununla çok heyecanlanıyorum ya. Gol olacak mı olmayacak mı diye. Öf Rodri ya. Çalımla hadi. Hadi. Bu gol gol. Gol değil. Gel. Kaçıracak bunu. Hı. Biraz zor gol atacaklar bunu. Hep öyle oluyor. Ha, kaleci çok iyi işte kurtardı. Üzülmüş olma falan. De Bruyne vuracak. Gündoğan. <laughs> Kaleci harika işler kurtardı. Onun suçu yok tabii ki de. Kaleci harika kurtardı. Rodri şimdi baş başa. Ya bu kaleciyle baş başa. Bak şimdi diyor ki Rodri direkte diyor. Direklerin efendim. Hep böyle şeyler oluyor zaten, bahaneler. De Bruyne gole doğru gidiyor. Artık De Bruyne de atsın yani. Heh. Tarzını konuştursun. Sonuçta De Bruyne yani. Gol olmayacağını düşünmüştüm ya açıkçası. İlk defa ilk yarıda gol oldu. Şu ana kadar hep ikinci yarıda 4-1 falan yaptım sıfırdan. Değişik yani. İkinci yarı reklam falan diye. Ha, reklam vermedi, iyi. Tamam. David Silva için şut şans diyor. Gol olmayacak. <gasps> Abo hiç beklemiyordum. İkinci yarının ilk şansında 2-0 yaptım. Piyorsun kesin. Ay ay kırmızı mı oldu? İkinci sarısı. Hı. Gündoğan köşeye vurup gol atmaya çalışıyor. Gündoğan da atsın bir tane, 3-0 olsun. Hadi be. Yalnız çok iyi gidiyor. Kontratak taktiği uyguluyorum. Ondan sonra orta saha forveti destekliyor. Ondan sonra sadece orta sahayı destekliyor forvet. Ondan sonra defans bekler de ileri diye ayarladım. Taktik işe yarıyor. Sonra dizilişimi de göstereceğim birazdan. Yukarı köşeden kaleye yokluyor. Yokluyor.
Gol, inanmıyorum. 3-0 oldu. Aston Villa'ya fark atıyoruz şu an. Davis adam kaleye vurmayı deneyecek. Gol. Hadi be. İyi oldu. Ya maç bitiyor. 3-0 kazandık. Kesin. Tamam, maç bitti. Tamamdır. Manchester City akşam nasıl bir performans göster sence? İşte bu futbolu seviyorum. Birçok mutlak pozisyon ve galibiyet çok güzel. Bu taktiği desteklemeyelim de taşa mı dönelim? Bir galibiyet daha da isterim ki. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarınki maçta lütfen yine gelin. Demek ki taktiğimi beğenmişler. Devam dedim. Demek ki iyi bir taktik uyguluyoruz. Şimdi ben size taktiğimi göstereceğim. Genellikle işe yarıyor zaten. Sheffield United. Uf. Zorlu bir maç olacak yine. Şimdi ben size taktiğimi gösteriyorum. A defans. Stones, A kırmızı kart. Arkadaşlar önceki maçı yaptım ya. Onlar hep sarı kart falan gördü. Agüero da önceki maçı yapmıştı. Sterling'i koyalım. Sıkıntı yok. O da iyi bir forvet sonuçta. Otamendi'yi de çıkaralım. Stones kırmızı kart sonuçta. Mendy. Mendy de çok iyi bir oyuncu. Bek. Arkadaşlar göstereyim ben size. Muslera'yı da aldım kaleye ben. <laughs> Gördüğünüz gibi Muslera'yı da aldım. 87'lik. Ama tabii ki de şey daha iyi bir kaleciyim. Ederson en iyisi. 87'lik. Bu şekilde dizilişim 4-2-3-1. Ondan sonra şekilde görevlere de tıklayınca kaptanı tabii ki de De Bruyne seçeceğim. Sterling'i penaltı kullanacağım. Ama normalde Agüero diye ayarlamıştım. Şimdi değiştirdiğim için De Bruyne tabii ki de serbest vuruşları kullanacak. Ve David Silva kornerlerde etkili olduğu için onu aldım. Ondan sonra bir de taktikte gelince kontra atak taktiği uyguluyorum. Orta saha destekle forvet. Forvet destekle diye ayarladım orta sahada. Sonra defansta da bekler ileri dedim. Alan markajı kullanıyorum. Maça göre değişiyor. Eğer iyi bir forvetleri olan bir takım varsa alan markajı yapın. Diğer türlü adam markajı daha iyi olur. Şimdi hakeme göre yapacaksınız arkadaşlar. Hakem eğer böyle agresif bir hakemse, böyle sürekli kart gösteren bir hakemse normal oynayacaksınız. Ama normal böyle şeyse ona göre, eğer çok hafif yani hakem çok kötüyse de çok agresif falan, ona göre ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Ne demek istediğimi şu şekilde göstereyim. Eve geri dönelim. Şimdi bak hakem ne diyor? Düşük şeyse agresif oynayabilirsiniz. Şöyle taktiklerden agresif oynayabilirsiniz. İşinize yarayacaktır bu taktik.
Baskı dengeli kalsın. Stil ofansif. Yüksek hızda paslaşmaya ayarlarsanız daha hızlı paslaşarak çıkabilirsiniz. Kanatları kullanmak fazla top kaybettiriyor. Paslı oyunda uzun sürüyor ve hem uzun sürmesiyle birlikte kontra goller yiyebiliyoruz. Uzun top o da kontrata benziyor ama isabetli olmuyor paslar. Kaleyi görünce vur da çok şut kaçırıyor. Ondan dolayı en iyisi kontra atak diyebilirim. <clears throat> Kontra atak taktiği. Şöyle diler OSM duyuruları, boş antrenman, antrenman. Şimdi Muslera'yı genişleteceğim biraz. Geliştireceğim. Yok, reklam izlemeye gerek yok. Kendiliğinden olur. Şimdi transfer listesine bakalım. 7 milyon lira şey var. Neyse, Trabzonspor'a geri döneceğim ben. Alex Sanchez var bu arada. Daha demin gördüm. <clears throat> Şimdi hızlıca bakalım. 9. maçımızda berabere kaldık. Acayip üzüldüm. Neyse, bonus tabii şey yaptık. 4 puanla 4 puan farkla birinciyiz. Aa, hakem acayip düşmüş. Agresif oynayalım biraz. <clears throat> Taktiklere girdim. Bunda da aynı taktik kullanıyorum. Agresif, çok agresif de gerek yok ya. Agresif kalsın. Şey dizilişte şu şekilde göstereyim ben size dizilişimi. Kukeli arkadaşlar farklı bir yerden transfer yaptım. O sene iki tane sarı kartı var. Nova'nın da sarı kartı varmış Kampin'de. Abi tüm defanslarımızın sarı kartı var. Vallahi ne kadar güzel. Baksanıza en kötü defansımızı oynatıyoruz şu an. Kukeli de çıkarmak zorundayım. NDI'ye falan hepsi sarı kart. O bir girsin. Tamam. Abdülkadir Ömür parmak. Parmak girsin. Sturridge sarı kart. Sörloth girsin. Tamamdır. O zaman şöyle yapalım. Şuna göre alan markajını şey yapacağım. Şurada bilgi küpleri, doktor, avukat, ajan nerede? Bilgi analizi. Analiz ettirelim. Direkt hızlı. Tam hızlı hadi. Raporu görelim. 60'lı falan. Hücumda etkili değiller. Alan markajı yapmamıza gerek yok diye düşünüyorum.
Aynen, teşekkür ederim bu arada taktiklere gelirsek. Onlar da kontra atak ve adam markajı yapıyorlar. Offside taktiği de yokmuş. Adam markajı yapmaları onlar için kötü olacaktır. Alan markajı yapmaları gerekiyor. Çünkü bizim çok iyi forvetlerimiz, kaliteli forvetlerimiz var. Trabzonspor açısından baktığımızda. Yani kötü bir taktik düzenlemişler. Açıkçası o zaman ben de adam markajına döneceğim. <clears throat> Onların forvetleri kötü olduklarından dolayı agresif oynatsam kırmızı kart görebileceğiz diye korkuyorum açıkçası. Öyle offside taktiğini de kullanmayacağım. Bazen ters dönüp top arkaya düşüyor. Öyle de gol yiyebiliyorsunuz. Bir tane dostluk maçı ayarlayacağım sizin için. Galatasaray'la mı ayarlasam Fenerbahçe? Fenerbahçe'yle ayarlayalım dostluk maçı. 4-0 yenmişiz. Koymuşuz yani resmen. Baksanıza. Fener'e koymuşuz. Ay. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Taktiğinizin işe yarayıp işe yaramadığında dostluk maçında görebilirsiniz açıkçası. Acayip işe yaramış. Yeni Malatya'ya karşı daha iyi bir şekilde formda oynarlar diye düşünüyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça